Karabiboş. Karabiboş ailesiyle birlikte ağaçta yaşayan şakacı bir karabiber tanesiydi. Bu yüzden yaşadığı yerde herkes onu tanıyordu. Karabiboş canı sıkıldığında arkadaşlarını kızdıracak şakalar yapardı. Şaka yaptığı arkadaşları kızgınlıkları geçene kadar onunla konuşmazlardı. Karabiboş da onların kalbini yeniden kazanmak için bazen günlerce, bazen de haftalarca çabalayıp dururdu. Aslında şaka yapmadığı zamanlar çok eğlenceli hikayeler anlatıp arkadaşlarını güldürüyordu. Sohbetleri de çok keyifliydi. Arkadaşlarının başı dertte olsa yardımına ilk o koşuyordu. Tek kötü özelliği şaka yapmasıydı. Bunu yaparken niyeti kötülük etmek değildi. Yaparken niyeti kötülük etmek değildi. Elbette sadece eğlenmek istiyordu. Ancak eğlenirken şaka yaptığı arkadaşları bunu hiç de eğlenceli bulmuyordu. Mesela günlerden bir gün Karabiboş evlerine yemeğe gelen arkadaşına çorbasına soğuk su katmıştı. Çocuk çorba sıcak diye dakikalarca kaşığındaki çorbasını üflemişti. Çocuk çorbaya üfledikçe Karabiboş gülmekten yemeğini yiyemiyordu. Onun bu haline gören annesi "Biboş, çorbanı içsene, çorban soğuyacak" dedi. Tam o sırada arkadaşı kaşığı ağzına götürdü. Çorbanın buz gibi soğuk olduğunu fark eden arkadaşı ne yapacağını şaşırmıştı. Su katıldığı için çorbanın tadı da çok kötü olmuştu.
Karabiboş yemek yemeyi bırakmış, arkadaşının yüzüne bakmıyordu. Arkadaşının suratından çorbanın tadının hiç de iyi olmadığını anlamıyordu. Mesela çocuğun bu halini görünce bakışlarını doğrudan Karabiboş'a çevirdiler. Karabiboş ise kıs kıs gülüyordu. Herkesin kendine bakıldığını gören Biboş birden ciddileşti. Biboş arkadaşına ne yaptın söyler misin dedi annesi. Karabiboş'a kızdığı bakışlardan belli oluyordu. Karabiboş beğenmediği herhalde çorbayı diye cevap verdi. Annesi aldığı cevaptan memnun kalmamıştı. Bu sefer de kelimelerin üstüne bas bas arkadaşının çorbasına ne kattığını söyler misin lütfen dedi. Karabiboş hemen Rara bu çorbayı çok seviyor, o yüzden beklemeden içsin diye soğuk su kattım dedi. Karabiboş çok mertti, yakladıysa hiç yalan söylemezdi. Doğru neyse onu anlatırdı hemen. Annesi onu Söylediklerini dinledikten sonra çok düşünceli bir arkadaşısına ama su katılmış çorba Rara'nın hoşuna gitmedi. Herhalde yüzüne baksana, o yüzden çorbanı Rara'ya vermek rica ediyorum. O çorbadan başka kalmadığı için sen de mecburen Rara'nın çorbasını içeceksin dedi annesi. Karabiboş itiraz etmeden Rara'nın önündeki çorbayı alıp Karabiboş'a verdi. Rara afiyetle çorbanı içerken Karabiboş da önündeki su katılmış çorbaya bakıldı. Karabiboş yaptığı şakalarının cezasını çekiyordu. Nerede olursa olsun çocuklardan birine bir şey olsa bunu Karabiboş'tan biliyorlardı. Aslında Karabiboş bunu hak ediyordu. Ancak aldığı cezaya rağmen bir türlü uslanmıyor, şakalarına devam ediyordu. Yine günlerden bir gün Karabiboş yüzünü boyayıp sokaktaki oynayan arkadaşlarını korkutmuştu. Arkadaşları o telaşla koşarken içlerinden bir yere düşmüş, kolunu yaralamıştı. Karabiboş yarası düzelene kadar çocuğun peşinden ayrılmamış, tüm eşyalarını taşımıştı. Bunları yaparken çok yorulmuştu ama arkadaşlarının korkutup kaçtığını hatırladıkça gülüyordu. Anlayacağınız bizim Karabiboş yediği cezalardan bir türlü ders alamıyordu. Başka bir gün doğum gününe katıldığı arkadaşlardan birisinin hediye paketinin içine kum koymuştu. Çocuklardan da akşama kadar kaşının Durmuştu. Aileler artık bu tarz şeyleri Karabiboş'un yaptığını bildikleri için anlayıp dinlemeden doğruca Karabiboş'un annesinin yanına gidip onu şikayet ediyorlardı. Annesi her seferinde gelen çocuklardan ve ailelerden özür diliyordu. Karabiboş annesinin bu durumunu görünce bir daha kimseye şaka yapmayacağını diyordu. Ama biraz zaman geçtikten sonra onları unutuyor, yine bildiğini yapıyordu. Yine bir gün arkadaşlarından biri hapşırırken krizine yaklaşınca herkes Karabiboş'un bir şey yapmadığını zannetti. Çocuğun annesi öfkeyle Karabiboş'un annesine gidip onu şikayet etti. Annesiyle baş başa kalan Karabiboş, "Anne, bu sefer iyice sinirlendin, en iyisi ortadan kaybolayım" diye düşündü. Tam kaçacakken annesi öfkeyle "Biboş, olduğun yerde kal bakayım" dedi. "Yine ne yaptın?" dedi. Biboş masumca "Ben bir şey yapmadım, yemin ediyorum bundan haberim bile yok" dedi. Annesi bezgin bir şekilde "Tabii haberin olmazsa çünkü çok uslusun ya, çünkü sen böylece yaramazlıklar yaparsın ya da" dedi. Karabiboş annesini hiç bu kadar kızgın ve üzgün görmemişti. Ama bu sefer gerçekten ne olduğunu anlamamıştı. Annesinin gözünden daha fazla düşünmemek için "Anne, tamam çok yaramazlık yapıyorum ama sana hiç yalan söylemedim" diye sordu. Annesi "Haklısın, ne yaparsan yap sen asla yalan söylemezsin bana" dedi. Karabiboş biraz sakinleşmişti. Annesi sonra Karabiboş'a bakıp "Peki anlat bakalım, Şopşib'in annesi seni neden şikayet etti?" diye sordu. Karabiboş "Bilmiyorum anneciğim ama ben bir şey yapmadım" diye tekrarladı.
Annesi gördün mü yaramazlıkları başına ne iş açıyor, artık birinin başına bir şey gelse senden bilecekler bence. Bunu hak ettin dedi bir yandan da. Karşısında masum masum kendisini dinleyen Karabiboş'a acıyordu. Karabiboş bir şey yapmışsa yaptı diyen bir çocukta annesi biraz düşündükten sonra madem bunu sen yapmadın o zaman git Şobjibin annesini ikna et diye son noktayı koydu. Ama o teyze beni dinlemez ki diye itiraz etti. Karabiboş annesine nedenmiş peki diye sordu. Karabiboş çekinerek çünkü hem bugün olanları benim yaptığımı zannediyor hem de geçen sefer diğer çocuğuna yaptığım şakaya çok kızmıştı. Beni dinleyemez ki dedi. Annesi bunları yaparken önce düşünecektin dedi ve doğruca mutfağa gitti. Odanın içine bir başına kalan Karabiboş bu haksızlık. Ben nasıl gideceğim o teyzenin yanına, beni hemen kapı dışarı eder diye karar karara düşündü. Sonra birden ben bu sefer bir şey yapmadım ki neden korkuyorum, gidip durumu anlatayım diyerek kendisini cesaretle çalıştı. Karabiboş tam da kapının önüne geldiğinde birden zil çaldı. Karabiboş boş bulunup avazı çıktığı kadar bağırdı. Korkuyla mutfaktan koşarak gelen annesi ne oldu? Niye bağırdın söyle diye sordu. Karabiboş çok nefes nefese kapının zili çaldı da anneciğim devirdi. Annesi daha önce kapı zilinin çaldığını duymadı mı hiç? Neyse çalayım da ayıp olmasın bakalım bu sefer kim gelmiş dedi ve kapıyı açtı.
Karabiboş Şapşib'in annesini karşılaştığında görünce işte dünyanın son bu Şapşib'in annesini karşılaştığında görünce işte dünyanın son bu dedi. Daha ne olduğunu anlamadan Şapşib'in annesi ona dönerek Karabiboş, senden özür dilememiz gerekiyor. Bundan gider gitmez Şapşib'in doktora götürdüm. Meğer Şapşib'in tozlara karşı Şapşib'in tozlara karşı alerji varmış dedi. Karabiboş duyduklarına inanamadı. Bir şey yapmamıştı ama herkes ondan şüphelenmiyordu. Karabiboş kurtulduğunu anlayınca derin bir nefes aldı. Karabiboş Şapşib'in annesi gittikten sonra anne sana söz bir daha böyle şakalar yapmayacağım. Çünkü aklıma çok daha güzelleri geldi. Devireyim. Annesinin ona ters ters baktığını görünce de şaka yapmadım dedi ve ödevlerini bitirmemek için odasına yolunu tuttu.